Sevgili seyirciler, Yorumcu TV'ye hoş geldiniz. Beşiktaş Rize deplasmanından 1 puanla dönüyor. Rizespor 38. dakikada Gedson Fernandes kendi kalesine attı. 45+4'te de Beşiktaş'ın golünü Ernest Muçi kaydetti. Beşiktaş Rize deplasmanında 2 puan bıraktı. Beşiktaş'ta Van Bronckhorst'la birlikte başlayan kötü bir gidişat vardı. Beşiktaş bir kaos hakimiyetine bürünmüştü. Bir iki haftalık ara vardı. Yılbaşı arası, işte ilk yarı bitti, yılbaşına girildi. İşte orada biraz daha futbolcular toplanır ve sezonun ikinci yarısında işte yeni bir başkan seçilmiş. Serdal Adalı başkan olmuş. İşte hoca konuşuluyor bu haftalarda. İşte Sergen Yalçın mı göreve gelecek yoksa başka bir teknik adam mı göreve gelecek? Futbolcular artık biraz daha reaksiyon verir. İşte ödemeler yapılmış, yavaş yavaş taraftarlar stadı doldurmaya başlamış. Taraftar Beşiktaş'ın arkasında, takımın arkasında durmaya başlamış. En azından biraz daha futbolcular artık sahada bir karakter koyar. Bir olsa da mücadele koyar denilirken Beşiktaş takımının iki yarıda da sahada hiçbir varlık gösteremedi. 9 maçta sadece bir tane Fenerbahçe maçını kazandı Beşiktaş takımı. Onun dışındaki maçların hepsinde berabere kalan, mağlubiyet yaşayan bir Beşiktaş takımı oldu. Yani Beşiktaş'ta şu anda neyi değiştirirsen değiştir, başkan da değişse, hoca da değişse bu futbolcu grubuyla bence bir an önce yolların ayrılması gerekiyor. Çünkü futbolcu grubunda şu anda özgüven kalmamış, moral sıfır, psikolojik tamamen çökmüş ve bu oyuncu grubu nerede oynadıklarının farkında değiller. Çünkü nerede oynadıklarının farkında olsalar biraz olsun sorumluluk almasını bilirler. Ortaya bir karakter koymaya çalışırlar. İşte yeni bir başkan seçilmiş. Artık en azından sezonun ikinci yarısında bir sayfa açalım ve Beşiktaş'ı, evet şampiyonluktan uzaklaştık, artık şampiyonlukta havlu attık ama Beşiktaş'ı, camiasını mutlu etmek için en azından bu sezonun ikinci yarısında ortaya bir karakter koyalım ve bu maçları kazanıp en azından sezonu iyi bir yerde bitirdik diyelim demeleri gereken yerde Beşiktaş takımı tamamen artık futbolcular ligi kafalarında bitirmiş ve sezon olsa bitse de artık evimize dönsek, yolumuza baksak diye bakıyorlar. Yani bu futbolcu grubunun birçoğuyla yollarının ayrılması gerekir. Çünkü sahada ne yaptığı belli olmayan, kimin nerede oynadığı belli olmayan, hücumda organize olamayan, savunma yapamayan, pozisyona giremeyen, alan daraltamayan, geniş alan bırakan, rakibine pozisyon veren, ilk 20 dakikada Beşiktaş'ı ayakta tutan 4 net kurtarışa imza atan Mert Günok vardı. Yani ilk 20 dakikada Mert Günok Beşiktaş'ı ayakta tuttu. İlk 20 dakika içerisinde Rizespor bir anda durumu, skoru 4-0'a getirebilirdi. Alisov Bir anda 4 gol atabilirdi Rizespor adına. Ama burada ayakta tutan Beşiktaş'ı Mert Günok oldu. Arkadaşlarına bağırıyor Mert Günok, ne yapıyorsunuz, kendinize gelin diye. Ama futbolcular oralı olmuyor. Mert'i bile dinlemiyorlar. İkili mücadelelerde topları kaybeden, dönen topları alamayan, ileride top tutamayan, pas hatası yapan, saha içinde varlık gösteremeyen, ruhunu, mücadelesini sahaya yansıtamayan, sorumluluk almayan, liderlik yapmayan bir futbolcu grubu vardı. Beşiktaş'ın ilk isabetli şutu 45+4'te geldi ve o da golle sonuçlandı. Koskoca Beşiktaş takımının isabetli şutu 45. dakikada olmamalıydı. Beşiktaş takımı sıradan bir takım değil. Beşiktaş takımı büyük bir camia, amatör takımı bile daha erken pozisyona girerdi ve kaleye daha erken isabetli şut çekerdi. Beşiktaş takımının ilk 45 dakikasında pozisyona girdiği an bile yok. Hatırlamıyoruz. Sadece 45+4'te oldu. O da zaten golle sonuçlandı. Yani sıradan normal amatör takımı bile olsa en azından birkaç tane, bir iki tane de olsa gol pozisyonuna girerdi. Burada Beşiktaş takımı o varlığı bile gösteremedi. Çünkü bu futbolcular hangi takımda, hangi kulüpte oynadıklarının farkında değiller. Formanın ağırlığını bilmeyen bir futbolcu grubu var. Beşiktaş takımında hiçbir şey yok, istek yok, heyecan yok. Yani tamamen futbolcular futbolu kafasında bitirmiş, sezonu kafasında bitirmiş. Yani yeni hoca adayları geçiyor. İşte Sergen Yalçın göreve gelecek deniliyor. Ya en azından sosyal medyada işte böyle böyle hoca adayları geçiyor. En azından o hocanın gözüne girmek için çalışalım. Bu maçta kendimizi gösterelim. 3 puanı alalım. Beşiktaş kulübüne, camiasına hediye edelim. Yeni gelen başkanımıza hediye edelim. Hocamızın gözüne girelim deyip en azından bir reaksiyon verirsiniz. Mücadele gösterelim dersiniz. Ama Beşiktaş takımında o da yok. Herkes kafasına göre takılıyor. Kimin ne yaptığı dediğim gibi belli değil. Saha içinde kime ne sorumluluk verildi hiç belli değil. Herkes lay loy lomuna oynuyor. Sanki halı sahada oynarmış gibi bir görüntü çiziliyor. Bu kadar geniş alan bırakılır mı rakibe? Rizespor bütün geçişlerinde rahat rahat pozisyon buldu. Bu kadar adam bırakıp bu kadar geniş alanda oynanır mı? Yani oynanılmaz. Yani ne kadar kötü bile olsanız en azından alan daraltmalarını doğru yapmaya çalışırsınız. En azından ya evet hücumda olamıyoruz, evet kötüyüz, morallerimiz bozuk ama en azından ya savunmayı bari doğru yapmaya çalışalım. En azından rakip oyuncuları kaçırtmamaya çalışalım, onları iyi tutmaya çalışalım, onlara fırsat vermemeye çalışalım dersiniz. Ama Beşiktaş takımında o da yoktu. Her önüne gelen Rizeli oyuncu orta sahayı çok rahat bir şekilde geçti. Çok rahat bir şekilde pozisyona girdi. Ve burada Beşiktaş takımı bunu da sorgulaması gerekiyor. Yani hani ya bir takım bir mücadele vermesi lazımdı en azından. Beşiktaş kontratakla pozisyon bulmaya çalıştı. Pas yapamadı, ayağında top tutamadı, ön alan presi yapamadı. Orta sahada top kazanamayan bir takım vardı. Yani evet, ön alan presi yapamadınız. Evet, daha deminden de söylediğim gibi kötüsünüz. İşte moralleriniz bozuk. Psikolojik anlamda artık çökmüşsünüz ama ya evet, ön alan presi yapamıyorsanız o zaman tamam, kontratakla da iyi kötü pozisyon bulmaya çalışırsınız ama en azından ya savunmayı bari doğru yapalım. Bari adamları bari kaçırtmayalım. Rakibe bu kadar gol pozisyonu, gol fırsatı vermeyelim dersiniz ama bunu da yapamadı. Ne savunma yönünü yapabildi ne hücum yönünü yapabildi. Top rakipteyken, top ayağındayken doğru pozisyon alamayan, 2 haftalık bir dinlenmeden sonra takımın moral motivasyonu yüksek dönmüş olmalıydı. Burada pazartesi gününden perşembe gününe kadar Serdar Adalı sürekli takımla görüşmeler yaptı, kaptanlarla görüştü, Serdar Topraktepe ile görüştü, işte bir sürü önemli oyuncularla görüştü ilk 11'den kadrodan ama onlar bile takıma hiçbir etki, hiçbir varlık gösteremedi. Yani boşuna konuşulmuş gibi bir şey olmuş futbolcularla. Başkan bu kadar mesai harcamasına gerek yoktu bu bir haftalık dilimde. Başkanın ilk yapacağı şey radikal kararlar almalıydı. Hemen pazartesi günü geldiği anda en azından 1-2 oyuncuyu işte kadro dışı bırakmalıydı. Bu tür radikal karar alıp takıma bir sinyal vermeliydi. Bakın siz zaten 8 maçtır iyi oynamıyorsunuz. Ben 1-2 oyuncuyu kadro dışı bıraktım. Aklınızı denk alın. Burası Beşiktaş kulübü. Burada mücadele etmeyen oyuncuya yer yok demeliydi. Özellikle zaten başkanlık adaylık yarışmasında Hüseyin Yücel'de bazı oyuncular maç seçiyor, primine göre oynuyor diyorlardı. O başkandan bilgi alıp, Hüseyin Yücel'den bilgi alıp bu tür radikal kararlar alınabilirdi. Burada bence Serdar Adalı'nın oyuncularla görüşmek yerine, oyunculara motive yüklemek yerine, kaptanlarla görüşmek yerine kadrodan kimler maç seçiyorsa bu oyuncuları Hüseyin Yücel'le konuşup o oyuncuların ismini alıp 1-2 oyuncuyu kadro dışı bırakıp bu tür takıma bir mesaj vermesi gerekiyordu. Ve bu 2 haftalık dinlenmede de Beşiktaşlı futbolcular hiç moral motivasyonunu yükseltmemiş, hiç oralı olmamışlar. Saha içi organizasyonunu geçelim. Bir de duran top organizasyonlarında da en çok pozisyon veren takımlardan biri. Yani Van Bronckhorst zamanında da Beşiktaş duran toptan çok pozisyon veriyordu, gol yiyordu. Serdar Topraktepe geçen sezondan beri uzun bir zamandır zaten Beşiktaş'ta görev yapan hocalardan biri. Geçen sezon Ziraat Türkiye Kupası'nı Beşiktaş'ta birlikte kazandı. Bu sezonda Van Bronckhorst'un yanında yardımcılık görevi yapan hocalardan biriydi. Takımı en iyi tanıyanlardan birisi Serdar Topraktepe'ydi. Aslında onun bu tür antrenmanlarda takımı bu şekilde çalıştırması gerekiyordu. Yani bu takım hiç duran top organizasyonu çalışmadı ya da bu takım aynı şekilde rakip duran top kullanacağında hiç orada antrenman çalışmaları yapmadı mı? Bir takım bu kadar duran toptan pozisyon vermemeliydi. Bunu antrenmanlarda çalışmadı mı acaba bu takım? Yani ya da çalışıp da doğru pozisyon mu Alamıyor. Yani bunların aslında çalışılması gerekirdi ve Serdar Topraktepe orada bunları net bir şekilde gören, net bir şekilde tanıyan hocaydı. Bu tür hamleler yapıp takımını antrenmanlarda ona göre çalıştırması gerekiyordu. Ardından bu takımda kanatlarda oynayacak oyuncu yok. Rafa Silva var. Geçiş yapacak oyuncu. Sağ çizgide oynatıyorsun. Ardından orayı oyuncuyu Rafa Silva'yı sürekli sağ kanada kilitledin, durdun. Hiçbir ortaya alayım, 10 numara pozisyon alayım demedi. Ardından Ernest Muçi'yi aynı şekilde sol çizgiye koydu. Onu da sol çizgide sürekli oynattı. Hatta Ernest Muçi'nin attığı gol zaten Ernest Muçi de bir kanat oyuncusu değil. Ernest Muçi'nin attığı gol de zaten orta sahadan gelen, orta sahadan topu alıp süren oyuncu, depar atan bir oyuncu oldu ve o gol de o şekilde geldi. İki oyuncuyu da aslında pozisyonları uygun olmayan iki oyuncuyu kanatlarda oynattınız ve iki oyuncuyu da oraya kilitlediniz. Buradan da bek oyuncularından da zaten istenilen verimini alamıyorsun. Denilen çizgi oyuncuların yoksa yani burada o zaman 4-3-1-2 gibi oynat. Bir şeyler dene. Kenar bekin de zaten yetersiz. 4-3-1-2'ye dönüp biraz daha orta sahayı kalabalık tutmayı çalışmalıydı. İşte biraz daha reaksiyon alması gerekirdi. Şu anda Serdar Topraktepe'de Van Bronckhorst nerede hatalar yapıyorsa, takımı nerede bıraktıysa şu anda aynısını Serdar Topraktepe sürekli tekrarlıyor. Yani değişen bir şey olmadı Beşiktaş'ta. Van Bronckhorst da aynı hataları yapıyordu. Van Bronckhorst da bazı konularda inat ediyordu. Aynı şekilde o da Rafa Silva'yı sürekli kenarda oynatıyordu. Ernest Muçi'yi kenarda oynatıyordu. João Mario'yu kenarda oynatıyordu. Şu anda aynısını Serdar Topraktepe'de aynılarını deniyor. Hiçbir eline böyle bir fırsat gelmiş. İşte geçen sezonda böyle bir fırsat gelmişti. Bu sezonda böyle bir fırsat gelmiş. Ya ben burada bir kendimi göstereyim. Bir fark yaratmaya çalışayım. Değişik taktikler deneyeyim. 4-3-1-2 yapayım. İşte orta sahayı biraz daha kalabalık tutmaya çalışayım demesi gereken yerde Serdar Topraktepe'de sürekli aynı hataları tekrarlamaya devam ediyor. Daha kalabalık orta saha oyuncularıyla çıkması gerekirdi. Biraz daha dediğim gibi 4-3-1-2 gibi çıkıp en azından orta sahada top tutayım, ayağımda top bende dursun anlayışıyla çıkması gerekiyordu. Çünkü sizin kenarlarda hızlı, atletik oyuncularınız yok. Rafa Silva böyle bir oyuncu değil. Ernest Muçi de böyle bir oyuncu değil. Bu iki oyuncu da 10 numara orta saha oyuncuları. O yüzden burada 4-3-1-2 hamlesi yapılabilirdi. Yani sizin hani elinizde işte Rashica olsa evet sağ kanatta Rashica'yı oynatabilirsin. Çünkü sağ kanat oyuncusu. Hadi bir de Ghezzal olduğunu düşün. Ghezzal'ı da oynatıp bu iki oyuncuyu kenarlarda, kenar çizgilerinde oynatıp faydalanmaya çalışabilirsin. Ama Rafa ile Ernest Muçi böyle bir oyuncu değil ve siz kalkıp sürekli aynı hataları tekrar ediyorsunuz. Sürekli iki oyuncuyu kenarda oynattınız ve hiç saha içerisinde de bir değişiklik yapmadınız. Yani evet kenar oyuncularıyla çıktınız ama görüp de ilk 20-25. Dakikadan sonra bir oyuna müdahale edip Ernest Muçi biraz daha artık ceza alanı işlerine yönel, biraz daha artık Orta sahaya yönel diyebilirdiniz. Aynı şekilde Rafa Silva'ya biraz daha orta sahaya yönel diyebilirdiniz. Çünkü bu iki oyuncudan kanatlardan istediğiniz verimi alamıyorsanız bu tür hamleler yapılabilirdi. Ama Serdar Topraktepe'de bizim gibi kenardan maçı seyretti. Hiçbir takıma müdahalede bulunmadı. Takımda bir taktiksel anlamda bir değişikliğe gitmedi. Her ne kadar Serdar Topraktepe işte reaksiyon alması gerekir, riskler alması gerek desek de futbolcular kafasında bitirmiş. Kalite problemiyle beraber psikolojik olarak da problem var. Yani şu anda hangi hoca gelirse gelsin bu takım toparlayamaz. Toparlanması biraz daha zor olur gibime geliyor. En az 5-6 oyuncu gönderip 5-6 oyuncu alması lazım. Beşiktaş'taki transfer operasyonunun önemi bugün bir kez daha ortaya çıktı. Sezon başı kadro planlamasının ne kadar kötü yapıldığı bu maçta bir kez daha ortaya çıktı. Ama en kötü can sıkıcı nokta Fenerbahçe maçını kazanan da bu oyuncular, bu maçta sahaya çıkan da bu oyuncular. Burada mücadele etmemesi oyuncuların rahatsız edici bence. Beşiktaş'ı bu rahatsız etmesi. Evet, kötü kadro planlamaları yapılabilir. Yanlış hoca tercihleri yapılabilir. İstenilen oyuncular alınamayabilir. Yanlış transferler yapılabilir. Ama burada bence en kötü can sıkıcı nokta takımın mücadele etmemesi, takımın karakter ortaya koymaması. Evet, Fenerbahçe maçını o da belki o şekilde bir galibiyet alındı. Belki orada da Beşiktaş çok iyi bir futbol ortaya koyamadı. Belki Beşiktaş istenilenleri yapamadı ama Fenerbahçe maçını kazanan da her ne kadar da olsa bu oyuncular. En azından Fenerbahçe maçında da orada da bu Beşiktaşlı futbolcuların hakkını vermek gerekir. Ama hani burada Beşiktaş takımının Fenerbahçe maçında en azından iyi kötü mücadele ettiniz, bir şeyler yapmaya çalıştınız, galibiyeti aldınız. Ama niye bunu diğer maçlarda bu mücadelenizi, bu isteğinizi niye bu takım göstermedi? Bunun da sorgulanması gerekiyor. Burada dediğim gibi rahatsız edici nokta bu takımın neden mücadele etmiyor? Bunun sorgulanması lazım. Yeni yönetimin radikal kararlar alması gerekir. Mücadele etmeyerek lig bitmez. Burada da başkanın kararlar alması gerekiyor ve teknik direktör getirecekse de bunu geçen hafta aslında bu işi bitirmeliydi. Bu teknik direktör işini geçen hafta bitirmeliydi. Bir hafta boyunca bu kadar uzatmamalıydı bu teknik direktör işini. Çünkü seçilmeden önce de seçildikten sonra da artık kaybedecek bir dakikamız bile yok. Hemen Nevzat Demirel tesislerine ineceğiz ve gerekli çalışmaları, hocalarla gerekli görüşmeleri yapacağız diyordu. Sergen Yalçın'la pazar günü görüşeceksin ama Sergen Hoca ile geçen hafta pazartesi salı günü de görüşebilirdin. Her ne kadar hoca tatile çıkmış olsa bile, yurt dışına gitmiş olsa bile hocayı telefonla arayıp hocam 2 gün içinde müsaitsen buluşalım ve bir an önce artık bu işi bitirelim. En azından bu işi pazartesi gününe bırakmayalım. Önümüzdeki haftayı bırakmayalım. Bu işi bu hafta noktalayalım ve Önümüzdeki pazartesi günü Bodrum maçında seninle birlikte çıkalım. Bunu da camiaya açıklayalım. Veya senle hemen gel tatilden 2 gün içinde görüşelim, anlaşalım ve Rizespor maçına seninle birlikte çıkalım. Kulübede sen ol denmesi gerekiyordu. Burada bu kararların hızlı atılması gerekiyordu. Hani her ne kadar şu anda mazbatayı almasanız bile, pazartesi günü alsanız bile, bu hafta alsanız bile geçen hafta zaten size artık bir farkla kazanmışsınız ve herkes zaten itiraz edecek durumu yok. Oylar geçerli sayılmış. Burada Beşiktaş Başkanı, yeni başkanı Serdar Adalı'nın bu konularda biraz daha hızlı adım atması gerekiyordu. Acaba orada şu mu konuşuldu? Ya Mayıs ayına kadar Serdar Topraktepe ile mi gitsek? Sergen Hoca da bu 6 aylık dönemde takım üzerinde çalışma mı yapsa, kadro planlamasını mı oluştursa? Çünkü burada Sergen Yalçın'ı da olabildiğince az yıpratmak gerekiyor. Çünkü bu süreçte hangi hocayı getirirseniz getirsin, Beşiktaş arka arkaya bu tür mağlubiyetleri aldığı müddetçe Sergen Hoca da bu durumdan çok büyük bir şekilde etkilenir. Bu da önümüzdeki sezona da yansıyabilir. O yüzden burada Beşiktaş takımının Sergen Yalçın'ı, Beşiktaş kulübünün Sergen Yalçın'ın olabildiğince bu durumlardan az etkilenmesi gerekiyor. Ekibinin az yıpranması gerekiyor. Burada da Beşiktaş taraftarı olabildiğince Sergen Yalçın'a çok büyük destek vermesi gerekiyor. Onun sürekli arkasında durması gerekiyor. Bunu Beşiktaş taraftarının yapması lazım. Yani iki maç, iki arka arkaya mağlubiyetler alındığı zaman Sergen Yalçın göreve gelirse ve büyük ihtimal Bodrum maçında görevde olunacak, takımın başında çıkacak deniliyor. Kulübede olacak deniliyor. Ama iki maç arka arkaya mağlubiyetler alıp bir anda Sergen Yalçın istifa tezahüratları, işte bir anda Sergen Yalçın'la ilgili olumsuz haberler yapılmaya başlanırsa Sergen Yalçın'ı da yıpratmış olursunuz. O yüzden Beşiktaş camiasının Sergen Yalçın'ın olabildiğince bu sezon arkasında durması gerekiyor bu 6 aylık dönemde. Sonrasında zaten önümüzdeki sezon başladığında yeni bir kadro yapılanmasıyla, yeni bir kadro planlamasıyla birlikte yine zaten duruma göre artık orada Sergen Yalçın da daha iyi işler yapar. O yüzden bu 6 aylık dönemde Sergen Yalçın'ın olabildiğince daha böyle az yıpranması lazım. Sergen Hoca'nın da elinde sihirli değnek yok ama en azından kenarda liderlik yapacak ve önümüzdeki sezonun planlamasını yapacağı için Beşiktaş adına bu önemli. En azından şunu da görmüş olabiliriz bu 5 aylık dönemde. İşte bazı oyuncular belki kendini çeki düzen verir. Belki Sergen Hoca işte transferler yapılırsa işte onlarla birlikte belki bir çıkış yaptırabilir. İşte genç oyunculara biraz şans verip onları kazanıp onlarla birlikte bir çıkış yapıp bu süreci atlatabilirler. Her şeyi değiştiremeyecek belki Sergen Yalçın ama takım içerisindeki belki bazı şeyleri de değiştirebilir. En azından Beşiktaş takımının biraz daha ne oynadığını, Daha net bir şekilde aslında görünebilir. Çünkü şu anda Beşiktaş takımı ne oynadığı belli değil. Ama belki Sergen Yalçın'la birlikte belki Beşiktaş takımının evet belki istediği hücumu yapamayacak ama en azından iyi veya kötü savunma yapmaya çalışan bir Beşiktaş takımı olacak. En azından belki de futbolcuların evet bunu doğru yapmaya çalıştı, bunlar yanlıştı deyip Sergen Hoca ile birlikte burayı biraz daha toparladığını belki de daha net bir şekilde göreceğiz. Şu anda Beşiktaş'ın en ihtiyaç şey galibiyet. Şu anda oyundan ziyade Beşiktaş'ın arka arkaya maçlar kazanıp moral toplaması gerekiyor. Kötü oynayarak da arka arkaya maçlar kazanması lazım. Olumsuz havayı olumlu havaya dönüştürür maçları kazanarak. Şu anda Beşiktaş'tan oyundan ziyade maç kazanması gerekir. Oyuncuların özgüveni, morali yerine gelmesi lazım. Çünkü bu şekilde arka arkaya 9 maçta sadece bir galibiyet alan bir Beşiktaş takımı var. Bu da ister istemez tabii ki de futbolcularda bir moralsizliğe, bir özgüvene sebep oluyor. Şu anda da aslında futbolcular üzerinde bu var. Ama burada Beşiktaş'ta şu anda oyundan ziyade Beşiktaş takımının arka arkaya maçlar kazanıp moraller ve özgüvenlerin yerine gelmesi lazım. Sergen Yalçın da zaten ilk bence geldiği an zaten bunu işaret edecek. Şu anda oyundan ziyade bizim arka arkaya maçlar kazanıp oyuncularımızı toparlamamız lazım. Oyuncularımızın tekrardan özgüvenini yerine getirmemiz gerekir diye düşünüyorum. Bence bu şekilde böyle bir oyunculara çıkışta, camiaya bu şekilde bir çıkışta bulunabilir. Çünkü Beşiktaş'ı şu anda hani istediği kadar iyi oyun oynasın, sahada galibiyet alınmadığı müddetçe hepsi boş. O yüzden Beşiktaş takımının şu anda olabildiğince arka arkaya maçlar kazanması gerekiyor ki olumsuz havayı olumlu havaya dönüştürebilsin. Transfer işine gelecek olursak, yani transfer evet yapılacak, büyük ihtimal kiralık oyunculara gidilecek. Çünkü şu anda iyi oyuncu almaya kalkamaz Beşiktaş kulübü, hem borcunun olması hem maddi anlamda sıkıntıların olmasından ötürü. Bir de Ocak ayında tabii gelen transferlerin birçoğu tutmasa da burada kiralık oyuncular tercih edilebilir ve öyle de yapılacak. Ve bu süre zarfında en azından kiralık oyuncularla gemiyi sahile yanaştırabilirler, limana yanaştırabilirler. Burada Beşiktaş takımının bu Ocak ayında kulübünün doğru transferler yapması, kiralık oyuncularda da doğru transferler yapılması gerekiyor. Ama istediği oyuncuyu bulamazsa kiralık anlamında bence Beşiktaş takımı transfer yapmayıp gençlerden bazılarına şans verip bu 6 aylık süreyi bu şekilde bitirebilirler. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.